Her yıl düzenlenen İstanbul Edebiyat Festivali'nin açılışı bu yıl A K M'de yapıldı. Festival, yakın zamanda kaybettiğimiz Türk Edebiyatı'nın önemli ismi, mütefekkir, şair ve yazar Sezai Karakoç anısına gerçekleştiriliyor. yirmi altı Aralık Pazar gününe kadar sürecek olan festival ziyaretçilerini bekliyor.
Modern Türk şiirinin usta ismi Sezai Karakoç anıldı. Festivalin açılışına edebiyat, sanat, siyaset dünyasından isimler ve sevenleri katıldı.
Bazen Sezai Karakoç'ta Yunus Emre'yi görürsünüz. Bazen Hacı Bektaş'ı görürsünüz.
İstanbul Edebiyat Festivali Atatürk Kültür Merkezi'ndeki açılış programıyla başladı. Sultanbeyli Belediyesi, Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi tarafından gerçekleştirilen festivale Kültür ve Turizm Bakanlığı ile İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü de destek verdi. Bu seneki festivalin kısa bir süre önce kaybettiğimiz ünlü şair Sezai Karakoç anısına düzenlenmesi etkinliğe ayrı bir önem kattı.
Her şeyden önce düşünür kimliğiyle öne çıkan edebiyatımızın ve ülkemizin önemli münevveri, diriliş şairi Sezai Karakoç'u rahmetle, minnetle anıyorum.
Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur?
Edebiyat Festivali'nde Sezai Karakoç'un hayatını konu alan belgeselin gösterimi de yapıldı. Duygu dolu anlar yaşandı. İbrahim Sadri, diriliş şairi Sezai Karakoç'un ölümsüz eserlerini seslendirdi.
Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim.
Açılış programında on üçüncü İstanbul Edebiyat Festivali ödülleri de sahiplerini buldu. Sezai Karakoç'un Düşünce Ufukları eseriyle Mehmet Erdoğan, Sabah Yıldızı eseriyle Mustafa Kirenci, Dirilişin Yapı Taşları eseriyle Doktor Münire Kevserbaş ve Çağdaş Mesnevi'nin Peşinde eseriyle Doktor Gökhan Tunç'a düzenlenen törenle ödülleri verildi. Festival yirmi altı Aralık'a kadar devam edecek. Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi Kızlar Ağası Medresesi'nde farklı etkinlikler düzenlenecek. Festival kapsamında yazarlar Sultanbeyli'deki okullarda öğrencilerle de buluşacak.